Merhaba. Farkındalık çalışmamız için çalışmamıza katılan milletvekillerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Umarız halkımız da milletvekillerimiz de bize e, empati yaparaktan daha iyi anlayacaklardır. Her birine ayrı ayrı teşekkürler.
E, engelli insanlar ve aileleri e, ülkemizde e, yani diğer insanların yaşadığı e, birçok sorun üzerine engelli olmalarından kaynaklanan sorunlarla baş etmeye çalışıyorlar ve gerçekten çok zor koşullarda e, yaşıyorlar. E, epilepsi e, hastaları ve e, aileleri ise yani gerçekten yani toplumda belki en az bilinen e, özür grubu, e, engelli e, grubu. E, yani seslerini daha çok duyurmaları, kendilerini daha çok anlatmaları gerekiyor. Bu anlamda Epilepsi ve Yaşam Derneği'nin epilepsi hastaları ve aileleri, ben dikkat ederseniz hep e, engelliler ve aileleri diye konuşuyorum. Çünkü e, bir engelli insanla birlikte ailenin de yaşamı e, çok önemli oranda e, kısıtlanıyor. E, bu tür etkinliklerle e, ve çalışmalarla e, epilepsi hastalarının ile ilgili toplumda toplumsal farkındalığın ve duyarlılığın artırılması gerekiyor. Biraz önce sizin anlattığınız e, işte o okuldaki idarecinin, okuldaki öğretmenin, okuldaki öğrencinin, okuldaki velinin e, yani bir duyarlılık, bir farkındalık içerisinde olması gerekiyor. O anlamda e, size ve Engelli Yaşam e, Epilepsi Yaşam Derneği'ne e, yapacağı e, çalışmalarda e, başarılar diliyorum. E, değerli hocalarıma da, katılımcılara da başarılar diliyorum. E, sizlere de hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Epilepsi hastaları için destek veren bir kişi olarak uzun yıllardır hep çekinilen bir hastalık olduğunu çok iyi biliyorum. İnsanlar epilepsi hakkında doğru bilgilendirilmediği için ön yargıyla yaklaşıyor. Şu anda Türkiye'de yaklaşık bir milyon epilepsi hastası bulunuyor ve biliyoruz ki doğru tedaviyle hastalardaki nöbetleri kontrol altına mü- almak mümkün. Yıllarca toplumdan dışlanan epilepsi hastalarının hakları için her daim mücadele ettim, etmeye de devam edeceğim. Onları dışlamayalım ve dayanışalım.
Ben Erhan Usta. Epilepsi doğru tedavilerle kontrol edilebilen bir hastalıktır. Farkındalık arttıkça destek de artar. Şimdi empati kurarak farkında olmanın zamanı.
Ben herkese iyi günler diliyorum. Ben Dursun Çiçek, yirmi beş yirmi altıncı dönem İstanbul Milletvekili, emekli Kurmay Albay. Öncelikle e, Epilepsi hastalıklarıyla ilgili bir bildirimim olacak. Toplumda daha çok sarı hastası olarak bilinen bu hastalık, beyinde bulunan nöronların ani ve kontrolsüz boşalmalar nedeniyle hastada istemsiz kasılmalara ve duygusal değişikliklere neden olur. Mutlaka herkesin yakınında, çevresinde, ailesinde bu hastalıkla mücadele eden kardeşleri vardır. Epilepsi tedavi edilen bir hastalıktır. Özellikle beş hastadan dördü uygun ilaçlar kullanmak suretiyle bu epilepsi nöbetlerinden kurtulabilirler. Bu konuda toplumsal duyarlılık ve destek önemlidir. Epilepsi hastalığıyla ilgili mücadelede görev alan bütün kardeşlerimize bu hizmetlerinden, desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Onlara sağlıklı mutluluklar diliyoruz. Epilepsi hastası olan kardeşlerimize de umutsuzluk yok, mücadeleye devam. Mutlaka ilaçlarınızı zamanında kullanın ve hayata bağlanın diyoruz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Epilepsi yaşamına engel değildir.